Herkese selamlar. Borsa coşmuş gidiyor ama siz kenardan izliyorsunuz. Ve aklınızda o tek soru var. Yahu bu insanlar tavan tavan giden hisseleri daha patlamadan nasıl buluyor? İşte bu sorunun cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün yükselecek hisseleri bulmanın ardındaki o sır perdesini aralayacağız ve iki bambaşka yolu masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, başlamadan önce o çok önemli, hatta olmazsa olmaz uyarımızı yapalım. Bakın, burada konuşacağımız hiçbir şey, altını çizerek söylüyorum, bir yatırım tavsiyesi değil. Bu içerik tamamen bilgilendirme amaçlı. Anlattıklarımızda eksik veya hatalı noktalar olabilir. O yüzden sakın ama sakın sadece buradaki bilgilere bakarak bir alım-satım kararı vermeyin. Eğer verirseniz ve bir zarar oluşursa bunun sorumluluğunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Lütfen bunu aklınızın bir köşesinde tutun.
Şimdi dürüst olalım. Hepimiz o anı yaşadık, değil mi? Borsa yukarı gidiyor, siz hala hangi hisseyi alsam diye bakınırken bir bakmışsınız bazı kağıtlar roketlemiş, tavan serisine başlamış bile ve siz yine treni kaçırmışsınız. İşte bu hepimizin ortak derdi. Peki bu işin bir sırrı var mı? Nasıl oluyor da bazıları o hisseleri önceden keşfedebiliyor? Bugünkü yol haritamız şöyle. Önce işin kitabına uygun profesyonel yolunu inceleyeceğiz. Sonra o herkesin aklını çelen yüksek riskli oyuna bir göz atacağız. Ardından o oyunun sonundaki kaçınılmaz tuzağı ve en sonunda da vermeniz gereken kararı konuşacağız. Hadi başlayalım.
Evet, ilk yöntemimiz analistin yolu. Yani işi şansa bırakmayanların, verilerle konuşanların, sabırla bir servet inşa etmek isteyenlerin izlediği yol. Gelin bakalım bu yolun taşları nasıl döşeniyor.
Bu yaklaşımın aslında çok net 3 adımı var. Birincisi, yüzlerce hisse arasından temel oranlara bakıp bir eleme yapıyoruz. İkincisi, o listeyi teknik analiz süzgecinden geçirip daha da küçültüyoruz. Ve üçüncü adımda kalan son adayları analist raporlarıyla bir nevi son kontrolden geçiriyoruz.
Elimizdeki ilk ve en temel araçlardan biri PD bölü DD oranı. Yani piyasa değeri bölü defter değeri. Peki bu ne demek? Çok basitçe anlatayım. Şirketin borsadaki etiket fiyatıyla kağıt üstündeki, yani bilançosundaki gerçek varlıklarını karşılaştırıyoruz. Eğer bu oran birin altındaysa bu şu anlama gelebilir: şirket sahip olduğu varlıklardan bile daha ucuza satılıyor. İşte bu bizim için ilk ucuzluk alarmı.
İkinci önemli filtremiz ise FK oranı. Fiyat bölü kazanç. Bu da bize diyor ki, tamam şirket ucuz olabilir ama para kazanıyor mu? Yani ödediğimiz her bir lira için şirket ne kadar kar üretiyor ona bakıyoruz. Düşük bir FK, şirketin karına göre fiyatının kelepir olabileceğinin sinyalini verir. Kısacası aradığımız şey basit. Hem ucuz olacak hem de para kazanacak.
İşte bakın, bu tabloda eleme süreci nasıl işliyor çok net görüyoruz. Mesela Ereğli. PD bölü DD oranı düşük, süper, ucuz dedik. Ama bir bakıyoruz FK'sı fırlamış gitmiş. Yani kazancına göre aşırı pahalı. Bu bir çelişki. Tehlike çanları çalıyor, eledik gitti. Torunlar GYO'ya bakalım. Aa, her iki oranda harika görünüyor. Ama sonra analist raporuna bir bakıyoruz, endeksin altında getiri bekleniyor diyorlar. Risk almaya değmez, onu da eledik. Geriye ne kaldı? Anadolu Efes. Oranları makul, analistlerden de al tavsiyesi gelmiş, işte bu hisse daha yakından incelenmek üzere listemizde kalıyor.
Yani şunu anlamak çok önemli. Bu ilk adımların amacı sihirli bir değnekle işte bu hisse uçacak demek değil. Hayır. Asıl amaç o yüzlerce hisselik devasa samanlıkta iğne aramayı bırakıp potansiyeli en yüksek 10-15 hisselik yönetilebilir, kaliteli bir kısa liste oluşturmak. Gerçek analiz ve derinlemesine inceleme işte tam da bu noktadan sonra başlıyor.
Ve şunu da unutmamak lazım. Bu anlattığım oranlara, bilgilere artık herkes ulaşabiliyor. İster 500 bin liranız olsun, ister 50 milyon. Kullandığınız araçlar temelde aynı. Peki farkı ne yaratıyor? İşte farkı yaratan şey sizin bu verileri okuma beceriniz, tecrübeniz ve kendi analitik gücünüz. Profesyonellik tam da bu noktada kendini gösteriyor.
İyi de benim bütün bunlarla uğraşacak ne vaktim ne de tecrübem var diyorsanız, peki bu analist yolunun meyvelerini toplamanın daha kısa bir yolu olabilir mi? Elbette var.
İşte tam bu noktada bir önerim var. Onlarca farklı analiz izleyip bir sürü grafiğe boğulup iyice kafanızı karıştırmak yerine abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayıp üyelere özel videolar seviyesine gelebilirsiniz. Orada ne mi yapıyoruz? İşte tam olarak bu analist yolundan geçmiş, finansalları kaya gibi sağlam, grafiği de umut vadeden hisseleri bulup sizin için kısa ve öz bir şekilde analiz ediyoruz. Yani işin hamallığını biz yapıyoruz, size sadece sonuçları izlemek kalıyor.
Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Hani o herkesin dilindeki kısa yoldan köşeyi dönme hayallerini süsleyen yönteme, spekülatörün oyunu. Uyarayım, burada işin rengi tamamen değişiyor. Artık sular daha tehlikeli, risk çok daha yüksek.
Bu oyunun bütün sırrı ekonominin en temel kuralını manipüle etmekte yatıyor. Arz ve talep. Kural basit. Arzı, yani piyasadaki hisse sayısını yapay olarak inanılmaz derecede kısıtlı tutuyorlar. Sonra da talebi, yani bu hisse uçacak söylentisini sosyal medyada, fısıltı gazetesinde köpürterek tavan yaptırıyorlar.
İşte halka açıklığı dışı ya da sığ tahta dedikleri şey tam olarak bu. Düşünsenize, hisselerin %99'u bir veya birkaç kişinin elinde. Piyasada alınıp satılan kısım ise sadece %1. Böyle olunca ne oluyor? Fiyatı kontrol etmek çocuk oyuncağına dönüyor. Ortada çok az mal ama bir sürü alıcı var. Bu, fiyatı istediğiniz gibi yukarı sürmek için mükemmel bir reçete.
Ve işte o meşhur tavan serilerinin arkasındaki motor da tam olarak bu. Piyasada satıcı yok çünkü mal zaten tek elde toplanmış ama bir sürü alıcı bana da ver, bana da ver diye sıraya girmiş. En ufak bir alım emri bile hisseyi direkt günün tavan fiyatına yapıştırıyor ve bu rüya günlerce hatta haftalarca sürebiliyor gibi görünüyor.
Ama her güzel rüyanın bir sonu vardır ve bu oyunda son genellikle bir kabustur. Şimdi filmin koptuğu, tuzağın kapılarının kapandığı o ana geliyoruz.
Grafiğe bir bakın. Her gün %10, %10. Baş döndürücü bir yükseliş. Dışarıdan bakan biri için inanılmaz çekici değil mi? Keşke ben de bu trende atlasaydım dedirten bir manzara. Herkes o partiye katılmak için can atıyor.
Ve sonra pat, müzik bir anda kesilir ve geriye sadece bu acı rakam kalır. O göz kamaştıran yükselişin sonu işte böyle bir yıkım oluyor.
İşte tuzağın en acımasız kısmı da burası. Hisse tabana kilitlendiğinde, yani her gün %10 düşmeye başladığında herkes aynı anda satmaya çalışır. Ama alıcı var mı? Yok. Sıfır. Sizin o sat emriniz ekranda öylece bekler, asla gerçekleşmez. Ve siz eliniz kolunuz bağlı bir şekilde paranızın her gün %10 eriyip gitmesini çaresizce izlersiniz. Bundan daha kötü bir tuzak olabilir mi?
Gördüğünüz gibi karşımızda birbirinden tamamen farklı iki yol var. Ve bu seçim sadece hangi hisseyi alacağınızla ilgili bir seçim değil. Bu sizin nasıl bir yatırımcı olmak istediğinizle ilgili bir kimlik seçimi.
Özetleyelim. Bir tarafta analistin yolu var. Sabırlı, tekrarlanabilir, şirketlerin gerçek değerine dayanan ve zamanla size bir servet inşa etme potansiyeli sunan bir yol. Diğer taraftaysa spekülatörün oyunu. Hızlı, heyecanlı ama tamamen manipülasyona dayalı ve sonu neredeyse her zaman hüsranla biten tehlikeli bir kumar.
Peki, şimdi karar sizin. Stratejinizi şirketlerin gerçek değeri gibi sağlam bir temel üzerine mi kuracaksınız, yoksa kuralların en başından beri size karşı kurulduğu, sonunda kazananın hep başkası olduğu bir oyunda şansınızı mı deneyeceksiniz? Vereceğiniz bu karar sadece bir sonraki işleminizi değil, bütün finansal geleceğinizi belirleyebilir.
Evet, bu konu hakkındaki düşüncelerinizi olumlu veya olumsuz yorumlar kısmında duymayı çok isterim. Ayrıca şu hisseyi de bir inceler misin dediğiniz hisseler varsa onları da yorumlara yazın. Bu tarz içeriklerin devamı için beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Bu çok önemli. Ve son olarak Telegram kullanıyorsanız sizi Borsa Treni grubumuzda da bekleriz. Orada da sohbetimize devam ederiz. Görüşmek üzere.